Şimdilik yeter.
Arkadaşlar arkadan video sesi geliyor olabilir çünkü Toca Life Sidra izliyorum.
Hadi Melike yürü. Belki sana araba çarpar ve ölürsün.
Hadi başlayalım. Hadi yıka şu bulaşıkları pis pislik.
Senden kurtulurum. Hadi anneciğim, sen hiç moralini bozma, olur mu?
Uf, tamam yıkıyorum.
Yemeğini ye, afiyet olsun.
Yıkıyorum. Tamam.
Tamam anneciğim, seni çok seviyorum.
Uf, çabuk ol. Ay benim güzel kızım, ne yapıyorsun?
Ben de seni çok seviyorum güzellik.
Kedinin kakasını sen temizleme kızım. Otur.
Anne, anne neredesin?
Teşekkürler anne. Şu pis.
Ne istiyorsun?
Ben üstümü değiştirebilir miyim?
Anne, ben çok açım.
Tamam değiştirebilirsin güzelim. Hı, tamam.
Sen cezalı değil miydin? Niye buraya geldin? Anne ama çok açım.
Güzel bir üst giyeyim.
Bana anne falan deme.
Ya da onu giymeyeyim ya.
Ben senin gibi çirkin bir kızın annesi falan da değilim. Anlıyor musun? Ha, çok açım diyorsan dolapta biber soğan var. Yiyebilirsin.
Çok güzelim.
Anne ama...
Çok güzelim. Neyse.
Çekil önümden.
Uf, alışveriş yapmama ki annem izin veriyor.
Dolapta ne var acaba? Aa, bir tane ekmek parçası. Tamam, sorun değil, yiyebilirim. Zaten bunu bulamayanlar da var.
Oh.
Benim yemeğim taze ve sımsıcak.
Gizli abur cuburlarım.
Çok lezzetli. Ama bazıları köpek gibi ekmek kemirir anca.
Oh, gizli abur cuburlar.
Nimete bile saygın yok. Terbiyesiz.
Oh, ben alışveriş yapmaya gidiyorum. Sen de ben gelene kadar alış. Ya onları bitir. Hı. Dur şöyle olsun.
Of, çok sıkıldım ya.
Arkadaşlar siz izleyin. Heh. Hem burayı izleyin hem de orayı izleyin.
Eğlenebileceğim bir şey yapmam lazım. Çok sıkıldım, çok.
Heh. Hemen alışverişimi yapmalıyım.
Ne yapsam, ne yapsam? <gasps> Benim efsane bir fikrim var. Annemin Melike'ye kızması ve çok kötü ceza vermesi için bir fikrim var.
Geldim.
Zümra! Melike! Ne oluyor? Ne bileyim ya sabah sabah.
Bu kıyafetlerin hiçbir güzel değil.
Acaba aramızda hangi şanslı mutfağı bu hale getirdi ha?
En iyisi sipariş edeyim.
Anne soruyor musun ya bir de sen? Kesinlikle Melike yaptı. Hayır, yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Hala bitirmedim mi? Çabuk başla.
Sen yaptın. Yalan söyleme.
Anne, ben alışveriş yapmaya gittim de ya, bulamadım, sipariş edeceğim.
Anne hemen sana anlatıyorum. Dün ben Melike'nin mutfağa girip bir şeyler karıştırdığını gördüm ama umursamadım.
Tamam kızım. Evet.
Bilmiyordum böyle bir şey yapacağını. Biliyordum, biliyordum. Melike'den başka kim bunu yapabilirdi ki zaten? Ya ben bir şey yapmadım diyorum. Niye inanmıyorsunuz bana? Ya gözümüzün içine baka baka yalan söylüyor ya. Arsız. Ben bir şey yapmadım diyorum. Belki Zümra yapmıştır. Kim bilir.
Aa, utanmaz.
Arkadaşlar bir saniye.
İftira atıyor bir de benim kızıma. Ben bugün sana çok güzel bir ceza düşüneceğim. Hayatında unutamayacaksın. İbret olacaksın el aleme.
Heh.
Hadi şimdi odana çık. Biliyor musun Melike? Üzüldüm sana. Yazık. Çirkinsin, üstelik yalancısın bir de.
Oh. Tık.
Kes sesini.
Hmm, ne oldu?
Mutfağı kimin dağıttığını çok iyi biliyorum ben.
Ne oldu? Ha, bu zaten bütün bulaşıklar.
Aa, kimmiş? Merak ettim. Kendine sor istersen. Sen de kim olduğunu çok iyi biliyorsun.
Oh, bu siz mi? Yok, ben hiçbir şey sipariş etmedim.
Şimdi annem gelecek ve ona her şeyi söyleyeceğim. Söyle bakalım, inanacak mı?
Dokunma o kargo hep ellerinle.
Sanmam.
Verin.
Göreceğiz.
Ben ona hiç kötü davranmıyorum.
Göreceğiz. Ne oluyor burada?
Bu bizim kardeş kardeşlik testimiz. Hadi defol.
<laughs> Anne, anne neden kardeşim beni sevmiyor?
Heh.
Neden? Neden benden nefret edip beni yalancı çıkarmaya, iftira atmaya çalışıyor? Oysa ben onu çok seviyorum. Bir de dövüyor sürekli beni.
Uf.
Canım acıyor.
Paketi sonra çöpe atacaksın.
Dayanamıyorum artık. Ben bıktım ya.
Bunu da zaten çöpe at.
Demek kızıma böyle davranıyorsun ha? Melikecik. Cezalısın Melike.
Şurada inşallah sürpriz istediğim şeyler var.
Bak, yirmi dört saat boyunca bu odada aç ve susuz kalacaksın.
Oh tamam, kulaklığım var.
Anlıyor musun pislik? Bu sana bile az ama şimdilik yeter.
Gizlice. Sürpriz.
Anneciğim, Zümrem bir tanem. Bugün teyzenlere gidiyoruz.
Seni çok seviyorum.
Çok eğleneceksin kuzenlerinle.
Ne?
Anne tamam da niye Melike geliyor bizimle?
Hı.
Gelmesin o.
Ne? Şu Ali'ye da temizlik yaptırsa annem ya.
Anneciğim ayıp olur diye götürüyorum. Normalde götürmem.
Keşke. Ah, benim unutkanlığım mı vardı? Bu zaten yaptırıyor.
Peki neden güzel giydirmişsin onu? Kötü giydirecektin. Teyzenler zaten çirkin olduğu için demedikleri kalmadı. Bir de kötü biz kıyafetler giyince ne diyecekler? Benim arkamdan konuşacaklar tabii ki. Diyecekler ki Zeynep kızlarına kötü kıyafetler giydiriyor. Zevksiz biri diye. Üf, peki tamam. Ama ben ondan daha güzelim.
Oh tamam.
Tabii ki de. Sen ondan bin kat daha güzelsin. Hadi gelin çıkalım. Hadi sağına soluna bak ve dikkatli yürü Zümram. Sana bir şey olmasın.
Ya oyun bug'a gidiyor ya.
Hadi Melike yürü.
Çıkın.
Belki sana araba çarpar ve ölürsün.
Ne?
Senden kurtulurum.
E, video çekiyorum.
Amin.
Ne zaman da böyle?
Ya baba kayıp oluyor.
Ne ayıp oluyor sanki sen ya etmedim mi diye elinde tablet.
Ha, Ömer'dim de hoş geldin dedim galiba.
Al elinde tablet bir sağa bir sola koşuyor.
Yo.
Neyse arkadaşlar siz, siz babamı takmayın. Evet ama tamam oldu. Oh, güzelli, güzeller güzeli oldum. Güzeller güzeli olacağım. Tam da tahmin ettiğim gibi oldum. Tam da tahmin ettiğim gibi. Tam da üstüm tahmin ettiğim gibi oldu. Hmm.
Kızlar, anneniz nerede? Baba, baba anneme araba çarptı. Şu an ameliyathanede çok korkuyorum baba. Anneme bir şey olmayacak değil mi?
Ben hemen bir oyunu sileyim.
Allah'ım lütfen anneme bir şey olmasın. Sakin ol kızım.
Temizlik, temizliği yaptım da.
Allah'ın izniyle annene bir şey olmayacak.
Yaptım yaptım. Tamam.
Abartma istersen, hiçbir şey olmayacak.
Hmm.
Hem olursa olsun.
Ben de fotoğraf çekinme.
Ölenle birlikte ölmeyeceğiz ya.
Hmm. Ben bir saniye bunu değiştireceğim.
Bana zararı eş.
Evet tamam. Açtım. Hmm.
Anne. Ya anne sıkılıyorum ya.
Neyse ben gidiyorum.
Efendim? Ya anne sıkılıyorum diyorum. E, git resim çiz kızım. Ya canım istemiyor. Hmm, e, o zaman babanın sana getirdiği kitapları okuyabilirsin.
Yanıma oturma. Hı. Ne?
Ya istemiyorum. Bu ev çok sıkıcı.
Ee, öğlen yemeği yedim. Akşam yemeği yemedim.
Tüm gün evdeyiz. Dışarı hava almaya bile çıkmıyoruz anne.
Ne?
Yeter artık ya.
Pankek yedim. Öyle işte.
Anneciğim, babanın işi var. Bizi çıkaramaz. Ben de yemek yapıyorum. Görmüyor musun?
Buralarımı temizleyeyim en iyisi.
Ya anne. Peki bu akşam babanla oturur konuşuruz. Oy canım annem. Anlaştık mı miniğim? Anlaştık.
Çabuk beni duşa aldır.
Ee, canım biz arkadaşlarla düşündük. Tatile çıkalım dedik. Aa, çok güzel düşünmüşsünüz. Ama sessiz ol lütfen. Çocuklar duymasın. E, onlara da sürpriz olsun. Ne? Ya aşkımsın babişkom. Ne zaman gidiyoruz?
Hmm.
Kaç gün kalacağız? Kimler de gelecek? Hadi hadi geç kalmayalım. Yarın yola çıkarız inşallah. Ya sonunda tatile gidiyoruz biz.
Çok da sıkma.
Kızım, bu bizim bavulumuz. Ee, bir köşeye sana yer bıraktım. Sadece üç takım koy, olur mu kızım?
Oh.
Anne, e, şey...
Yerleri temizle. Ben de oturacağım.
Anne ben kendi kıyafetlerimi bir şeye koyarım, merak etme. Ee, peki tamam ama lütfen çok şey almayalım.
Of. Buralarda çok kaygan ya.
Sonra zor olur. Ay Cano, sen o işi bana bırak. Tamam anneciğim.
Sonunda, sonunda çok yoruldum ama bunların hepsi önemli. Bunların hepsini alacağım. Baba, baba eşyalarımı koyacağım. Bana da yer bıraktınız mı? Gel kızım şöyle de sen bu kadar şeyi ne yapacaksın ya? Allah Allah. Baba ya önemli bunlar önemli. E, İyi peki güzelim. Baba, baba klimayı aç en soğunu. Hemen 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 serinleyelim ya. Çok sıcak oldu.
Alışveriş yaptım.
Yeter ki sen iste kızım.
Bakacağım. Eğer bir tane bile kaldıysa.
Ee, şey baba. Efendim ne oldu? Ee, şöyle e, ben senin hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorum. Ne gibi?
Oku bakayım.
Mesela yani benim yaşımdayken ikinci sınıftayken nasıldın yani benim gibi miydin?
Ah! Burada kalmamış. Burada kalmamış.
E, Hayır hayır ya. Çok akıllı.
Sen hemen o kısmı temizliyorsun.
E, efendi aynı zamanda çalışkan ve uslu birisiydim ben. Aa, bakın buraya. Benim sözümü dinlemeyene, bana karşı gelene buradan bir geçiririm. Ona göre ha, ayağınızı denk alın.
Şimdi uyu. Pembe beksin ya.
Ee, şey e, kızım hadi git çağır onları, geç kalacağız yoksa.
Uyku, eğlen uykusunu hayat. Bunlarla mı?
Babacığım kornaya bassana.
Hayır. Orada eski pijamalar var. Onları giy.
Kızım niye bastın ya? Hoş bir davranış değil ki bu. Ya baba ya şimdi başlarım hoş bir davranışa değil mi ona mı buna mı? Bak nasıl gel hemen geldiler he?
Ben yatıyorum. O öğle, öğlen uykumu yapacağım.
Kızım e, çıktı gelsin annen otursun öne.
Duymuyor ya.
Ya da benim annem. E, sen otur kızım fark etmez. Ne? İlk defa Allah'ım. Rüyada mıyım ben?
Uf, alışveriş yapacağım.
Kaynanam ilk defa bana iyilik yapıyor ya. Aa, anne kalktım gel otur. Şok içerisindeyim şu an. İyilik yaptık. Şey olduk. Ben nereye oturacağım? Otur oraya oğlum. Tamam. Yani sen kornaya basmasan da gelecektik zaten. Ee, ben basmadım. Şey yani kendisi oldu. Marketten birkaç şey lazım. Ee, gidiyorum ben. Ben de geleyim baba. Baba ben de geliyorum. Tamam gelin. Ee, bir poşet kaldı. Kim taşıyacak bunu? Ee, ben taşırım. Kızlar taşımaz. Neden kızlar taşımaz? Ee, erkek varken kızlar taşımaz. Biz yaparız. Ha. Oha şunlara bak. Tüm marketi aldılar. Görgüsüzlük müdür nedir ya? Hmm, bir paket cips alana kadar çok özgüvenlisin bence. Paramız var alıyoruz. Senin de olsun sen de al. Ay ne dedik be? Kes lan. Sen kime laf atıyorsun? Döverim seni ha. Sakin ol kardeşim sakin ol. Çocuklar, bugünkü konumuz ilkbahar.
Bak ona yalan söylüyor. Onu kuyuya atacak. Sen nereden biliyorsun? Önceden izlemiştim. Tamam şuş. Şuş poyu verme. Ben izleyeceğim. Şöyle tadı kaçar. O onun gerçek kardeşi değil. Tamam sus be yeter. Heh bir de o çocuğu ormanda buldular. Sonradan öğrenecekler. Ya şuş şuş.
Uf, geldi yine.
La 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 la. Seni duymuyorum. Seni duymuyorum. La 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 la. O çocuk da online'dan intikam alacak.
Yine geldi ya.
La la sus.
Hı.
Bunca yıl ona söylemediler değil.
Ne oldu?
Sonra online'dan birisi ölecek.
Yeni, yeni sipariş ettiğin kıyafetleri giymişsin.
Ya sus. Tabii. Açelya ne zaman isterse bize gelebilir.
Al.
Ev onun evi. Ya sizi de rahatsız etmek istemiyorum. Kusura bakmayın. Aa ne kusur estağfurullah. Peki ben e, Açelya'yı hazırlamaya gidiyorum. Görüşürüz canım.
Oh, bu güzeller.
Çocuklar ya rezil ettiniz beni kadıncağızın ka- karşısında. Aa niye kavga ediyorsunuz yine siz? Yani anne biz oyun oynuyorduk. Hadi kalkın odalarınızı toplayıp şu üstünüzdeki pijamaları değiştirin. Hemen anneşim. Kızım sen de. Ya anne bugün pazar. Rahat olmak istiyorum çünkü benim tatilim bugün. Anneciğim bir daha tekrar etmeyeyim. Kalk odanı topla ve üstünü değiştir. Az önce Açelya'nın annesiyle konuşuyordum. Ailesi iki gün tatile gideceklermiş. O da bizde kalacakmış. Gerçekten mi? Evet. Ciddi misin anne? Hemen gidiyorum. Boya, boya biliyormuşsun. Ne ya? Az sonra Açelya evimize gelip iki gün kalacak. Harbiden mi? O zaman, o zaman çok güzel aktiviteler ve etkinlikler yapmalıyız. Çünkü sıkılmamalı. Evet tabii hepsi benim odamda olacak. Ben de gelebilir miyim odana? Bir şartla. Ne? Ee, odamı toplamama yardım edeceksin. Ne? Yok canım. Başka? Hadi yallah yallah. Başkalarını kandırmaya git git yürü yürü. Ben artık kanmam sana. Büyüdüm çünkü ben.
Hı.
Neyse sen kaybettin zaten. Bücülük. Püh.
Ay arkadaşlar sizin olduğunuzu unuttum. Of çok güzelim yine.
Anne konsere gideceğim. Böyle oldu, güzel oldu mu?
Kızım, odanı topladın mı? Evet anne, topladım ve temizledim.
Böyle konser, konser yapacağım böyle.
Peki anneciğim, aç pencereyi, odan hava alsın biraz.
Böyle güzel oldu mu?
E, tamam anne, açayım, nasıl açacağım?
Ay canım kızım çok güzel oldu. Seni ben götüreyim mi? Olur.
Neyse anneciğim bırak, ben sonra açarım. Anne, süpürgeyi verirmişim, ben süpüreyim odamı. Yok anneciğim, ben süpürürüm, sen bilmezsin.
Of nerede? Sen de gel de kıskançlıktan patla.
E, do bu, bu ne? Dolaba yapıştırdığın kağıt ne annem? Anne, Açelya geldiğinde dolabımı açmasını istemiyorum. O yüzden yapıştırdım onu. Dora, dolabını temizledin mi? Evet anne.
Hı?
Aç bakayım. Ee, gerek yok anne, gerek yok. Anne kapalı kalsın daha iyi. Bir bakayım ben anneciğim.
Bu eski dost.
Çekil şöyle sen yavrum. Dokunmak yasak. Tamam. Dora Allah belanı vermesin kızım, bu ne? Bu mu temizlenmiş hali? Üstelik temiz kıyafetlerle kirlileri karıştırmışsın. Ben şimdi sana ne diyeyim kızım?
Hı, yaptım.
Ne diyeyim? Bir şey deme anne, ne diyeceksin?
Yaptım.
Tövbe tövbe, delir mi?
Güzel.
De- delirdin mi sen? Neyse hadi gel yardım et bana. Kirli kıyafetleri e, kirli sepetine at. Peki. Kızım peki nedir? Peki olmasın o. Tamam anne ya. Sen de iyice Türkiye Dil Kurumu oldun ha. O Türkçe Dil Kurumu olmasın yavrum. Olmasın anne olmasın, neyse her neyse. Tövbe.
Ah güzelim.
Git hadi kirli sepetini getir.
Gel senin sağına soluna bakarak git de sana araba çarpmasın.
Tamam. Anne, anne getirdim. Şöyle. E, atayım mı anne? Anne. Anne, Açelya geldi ve ben hala odayı temizleyemedim. <laughs> Sen git onunla birlikte Bora'nın odasına.
Yemekte ne var?
Ee, ben hallederim burayı.
Başka?
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar durun. Ben videoyu kapatmak zorundayım.